Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayet ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli gönül dostlarım, bugünkü vaazimizin konusu her davete gidilir mi? Zalimin, bid'at sahibinin ve kötü kimselerin övünmek için çok para harcamış olanın davetine gidilmez. Bir sualde şöyle soru sorulmuş değerli gönül dostlarım. Davet edilen yere gitmenin lazım olduğu söyleniyor, anlatılıyor ve yazılıyor. Peki her davet olunan yere gidilir mi demiş. Cevabımız bu konuda İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat kitabında buyurmuş ki, Müslümanların haklarını gözetmek lazımdır. Bir hadisi şerifte Müslümanın Müslüman üzerinde 5 hakkı vardır. Birincisi selamına cevap vermek, ikincisi hastasını yoklamak, üçüncüsü cenazesinde bulunmak, dördüncüsü de davetine gitmek ve aksırıp elhamdülillah diyene yerhamükellah diyerek cevap vermek buyurdu. Fakat çağrılan yere gitmek için şartlar vardır. İhya kitabında diyor ki, yemek şüpheli ise, sofrada ipek kumaş, altın gümüş varsa, tavanda ve duvarlarda canlı resimleri varsa, çalgı çalınıyorsa, oyun oynanıyorsa böyle olan yere gidilmez. Zalimin, bid'at sahibinin ve kötü kimselerin övünmek için çok para harcamış olanın davetine de gidilemez. Şiratül İslam kitabında riya gösteriş için yapılan davete gidilmez deniliyor. Mühit kitabında da oyun oynanan, çalgı çalınan, Müslümanlar çekiştirilen, içki içilen davete gidilmez denmektedir. Metalibul Mümin'in kitabında da böyle yazılıyor. Böyle maniler bulunmayan davete gitmek lazımdır. İbn Abidin'de de deniliyor ki haram olan şeyler odada ise gidilir, sofrada ise gidilemez. Bilmeyerek gidildiyse de kalbiyle beğenmeyerek oturulur veya bir bahaneyle geri dönülür. Çünkü haram işlememek için sünnet terk edilir. Gıybet söylemek veya dinlemek çalgıdan ve oyundan daha büyük bir günahtır. Söz ve makam sahibi ise de sofrada günaha mani olmalı veya geri dönmelidir.
Bir sualde de şöyle soru sorulmuş. Uzaktan gelen misafire her gün ikramda bulunmak gerekli midir? Benim buna cevabım, Mala Bütte kitabında deniyor ki, gelen misafire 3 gün ziyafet vermek müekket sünnettir. Sonraki günlerde müstehaptır. Bir sualde de selam verirken eğilmek dinimiz açısından uygun mudur demiş. Benim buna cevabım, bu konuda Berika kitabında deniliyor ki selam verirken ve selam alırken eğilmek günahtır diyor bir kitapta. Hadis-i şerifte de bunun karşılaştığınız zaman birbirinize eğilmeyiniz, kucaklaşmayınız buyuruluyor. Allahu Teala'dan başkası için rükû ve secde yapmak haramdır değerli gönül dostlarım. İbni Nüceym Zeynettin Mısri Hazretleri Segair ve Kebair kitabında el ile selam vermek günahtır diyor. İsmail Sivasi Hazretleri bunu açıklarken de çünkü el ile selam vermek kafirlerin adetidir denmiştir. Şimdi de sizlere çok güzel bir menkıbe anlatmak istiyorum değerli gönül dostlarım. Menkıbemin ismi Evliyaya kötü gözle bakmak. Dimitrovçalı Muslihiddin Efendi rahmetullahi aleyh Rumeli evliyasının büyüklerindendir. Kabri şerifi de Dimitrovça şehrindedir. O devirde bir kişi vardı. Bilmiyordu bu zatın büyüklüğünü. Bir gece rüya görür. Rüyasında sevgili peygamberimiz o beldeyi teşrif etmiş ve bu zatın dergahında sohbet etmekteydi. O kimseyi gördü ve ona bakarak ey filan, Allah adamlarına kötü gözle bakmak felakettir buyurdular. Heyecan içinde uyandı. Manevi bir haz içindeydi. Sabah koştu dergaha, o zat içerideydi ve oturuyordu. Hem de tam Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın rüyada oturduğu yerde oturuyordu. O içeri girince ona bakarak ey filan, Allah adamlarına kötü gözle bakmak felakettir buyurdu. Adamcağız bunu işitince sarıldı ellerine, hürmetle öptü ve bir daha da ayrılmadı sohbetlerinden.
Bu zat bir gün sevdiklerine şöyle buyurdu. Din nasihattir. Her Müslüman elinde ne imkan varsa onunla Allah'ın kullarına emri maruf yapmalıdır buyurdu. Dinleyenler sordu. Nasıl yapalım emri marufu efendim dedi. O büyük veli, ilmi olan ilmiyle, malı olan malıyla, mevkisi olan mevkisiyle yapar buyurmuştur. Değerli gönül dostlarım, hocalık ve talebelik takva ile olur. Yani muska yazmayı, hastaları büyülenmiş olanları okumayı sanat haline getirmek din işlerine mütakip değildir. Şemseddin Hüsrevşahi Hazretleri kelam alimlerinin meşhurlarındandır. 580 miladi 1184 senesinde İran'da Tebriz'e bağlı Hüsrevşah köyünde doğdu. Büyük alim Fahruddin Razi'nin talebesidir. İlimlerinin çoğunu ondan öğrendi. İmam-ı Fahruddin Razi'nin vefatından sonra Şam'a geldi. Orada ders okuttu. 652 miladi 1254 senesinde Şam'da vefat etti. Derslerinde bir sohbetlerinde buyurdu ki, hocalık ve talebelik takva ile olur. Şirkten ve haramlardan sakınmakla olur. Kalpte hallerin hasıl olması ve bazı şeylerin keşfolunması, görülmesi ve fen bilgilerinin dışında akılları şaşırtacak işlerin yapılması haşa kafirlerde hasıl olur. Riyazetler çekmek, belli şeyleri ibadet olarak yapmak, muska yazmayı, hastaları büyülenmiş olanları okumayı, üflemeyi sanat haline getirmek din işleri değildir. Cahilleri, ahmakları toplamak ve dünyalık ele geçirmek için yapılmaktadır. İslamiyet'te bunların kıymeti ve ehemmiyeti yoktur. İslamiyet'te kıymeti olan ve ehemmiyeti olan ve insanı Allahu Teala'ya yaklaştıracak şey ancak onun peygamberine sallallahu aleyhi ve selleme uymak, o yüce peygamberin izinde bulunmaktır. Ashab-ı kiramın ve ehli beyti izamın yolu budur. Kur'an-ı Kerim bu yolu göstermek için gönderilmiştir.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerin efendisi olup kemalat ilahiyeyi, yani Allahu Teala'nın ihsan ettiği kemalatın cümlesini kendinde toplamıştır. Alimlerin ve velilerin gıpta ettiği ilimler ve feyizler o Hazretin kemalatındandır. Bir nur zerresidir. Peygamber Efendimiz kendinde toplanan bu kemalatı eshab-ı kiramın gönüllerine akıtarak onları Allahu Teala'ya olan yakınlık mertebelerinin en üstününe ulaştırdı. Böylece eshab, ihsan, iyilik, yakin, muhabbet ve marifet derecelerinde en büyük mertebeye yükseldiler. Dünyadan yüz çevirmeyi, ahirete dönmeyi ve Peygamber Efendimizin bütün sünnetlerine uymayı adet edindiler. Müminin miracı olan ve sünnet üzere Peygamber Efendimiz'e tam uyarak kıldıkları namazdan, Kur'an-ı Kerim okumaktan, zikirden nasipdar oldular. Vatanlarını, mal ve mülkiyetini terk edip, kafirlerle muharebe edip Allah yolunda şehit olmayı arzu eylediler. Sekine ve itminanda öyle ittiler ki, Resulullah'ın huzurundayken onları taş sanarak başlarına kuş konardı. Resulullah Efendimizin sohbetiyle öyle yüksek derecelere kavuşurlardı ki, onun şereflendiği rüyet sanki bunlara da nasip olurdu. Bu sebeple eshab sohbetten sonra Cenab-ı Hakk'ın şuhudunda idik derlerdi. Değerli gönül dostlarım, bir vaazimin daha, programın daha sonuna geldik. Rabbime sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allahu Teala'ya emanet olun değerli gönül dostlarım. YouTube kanalım Ömer Ceylan ile Muhabbet Kapısı'na abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla değerli gönül dostlarım.